Evet arkadaşlar, Bilgin Olsun kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda size Powerway'in WRX19 bu ses sisteminin tanıtımını yapacağım. Kutu açılımı demeyelim, tanıtım diyelim buna. Şöyle hemen kutusundan çıkartalım hızlıca. Şimdi oldukça özellikli olduğu için böyle sarıp sarmalamışlar. Bu kırmızı renk. Şimdi burada garanti belgesi ve kullanım kılavuzu mevcut. Bu da sanıyorum iki tane kablo var burada. Hemen açayım şöyle. Bir tanesi şarj kablosu, bir tanesi de başka bir cihazdan buraya direkt kablo aracılığıyla ses aktarabilmeniz için ara kablo. Bunları hemen kaldıralım. Şöyle cihazımız bu. Şöyle cetveli özellikle getirdim ki hani böyle ebatlarını, boyutlarını görebilirsiniz diye. Tahmin etmekten ziyade görebilirsiniz diye. Yaklaşık böyle 21-22 santim. Yan taraflarında da böyle hoparlörleri var. Şu beyaz görünen kısımda ışıklar yanıyor. Markasını koymuşlar. Üstündeki jelatini sökmeyeceğim. Şurada açma kapama düğmesi şu şekilde. Şöyle açma kapama düğmesi. Sesi çoğaltıp azaltabiliyoruz. Bu da sanıyorum hem play hem pause yapıyor. Şu ışık da ön tarafındaki ışığı açıp kapatıyoruz. Yani böyle şarjı daha uzun süre gidebilsin gibilerinden ve istemiyorsak kapatabiliyoruz. Evet, şimdi başka cihazdan ses aktarmak için kablosu buraya takılıyor. USB ve micro SD karttan müzik dinleme imkanı var. Artı Bluetooth'lu. Yani Bluetooth sinyali veren, bağlantısı yapan tüm cihazlardan ses alma, kaliteli sese dönüştürme imkanımız var. Artı micro USB şarj etmek için. Şu an şarjı var bunun. Hemen bir açalım, deneyelim.
Bluetooth mode.
Evet, şu an oldukça yüksek. Şöyle koyayım. Evet. Bahsettiğim buydu işte. Yani şuradaki düğmeyle bu ışığı değişik şekillerde yanıp sönmesini hop şöyle göstereyim. Evet, biraz önce bahsettiğim buydu. Şu düğmeyle ön tarafındaki ışığı değişik şekillerde yanıp sönmesini sağlayabiliyoruz veya kapatabiliyoruz. Evet. Flash diskten ben ses almayı deneyeyim. Evet, sesini kıstım. Basları, tizleri o kadar güzel ki. Yani bu ses kalitesi size şu an nasıl yansıyor bilemiyorum. Ama ortamda oldukça güzel duyuluyor. Söylediğim gibi pause yapabiliyoruz buradan. Pause, play. Sesi kıstım. Basınca, yani basıp bırakınca bir önceki şarkıya alıyor. Evet. Veya bir sonraki şarkıya alabiliyoruz. Geçiş yapabiliyoruz. Bu müziklerde telif sorunu yok arkadaşlar. Çünkü ben de kendi YouTube videolarımda kullanıyorum bunu. Bu müzikleri kullanıyorum.
Bu arada ben Bluetooth özelliğini de göstereyim. Tabii önce şu flaşı
Bluetooth mode.
evet çıkartmak gerekiyor. Bluetooth'umuzu açıyoruz. Şu. Şu an bağlantı kurdu. Hemen kendi YouTube kanalımıza geçelim. Kendi YouTube kanalımızdan mesela şundaki müziği duyabiliriz. Şu an ses cihazdan geliyor. Evet arkadaşlar. Bluetooth bağlantımızı da yaparak denemiş olduk. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.